Selam millet. NeAlaka kanalına hoş geldiniz. Bugün beynimizin gün içinde ne kadar enerji harcadığını konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. O kafamızın içinde duran, bazen sabah kahvesinden önce çalışmayan, bazen de gece yatağa yatınca bir türlü susturamadığımız beyin aslında tam bir enerji canavarıymış. E hadi. Bugünkü videomuzda beynimizin gün içinde ne kadar enerji yaktığını, yani beynimizin gizli kalorilerini hem bilimsel verilerle hem de bol bol espriyle hesaplayalım. Ama başlamadan önce klasik YouTube açılışı geliyor, hazır olun. Kanalımıza abone olmayı, zile tıklamayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi beynimizi yakalım. Tabii mecazi olarak. Şimdi beynimizin enerji tüketimi deyince çoğu insanın aklına şöyle bir şey geliyor. Aman ya, ben zaten bütün gün oturuyorum. Beyin de fazla çalışmıyor, ne yakacak ki? Ama işin aslı öyle değil. Beyin vücudumuzdaki toplam ağırlığın sadece %2'sini kaplıyor. Yani 70 kiloluk bir insanda beyin yaklaşık 1,4 kilo civarı. Yani marketten aldığınız küçük bir karpuz kadar. Ama işte bu küçük kıvrımlı organ vücudumuzun bütün enerjisinin yaklaşık %20'sini tek başına harcıyor. Evet, yanlış duymadınız. %20. Düşünsene, tüm organlar bir arada zorlanıyor. Beyin tek başına pastanın 1/5'ini götürüyor. Peki bu ne demek? Yani sayılarla konuşalım. Ortalama bir yetişkin günde yaklaşık 2000 kalori alıyor ya da yakıyor diyelim. Bu kalorilerin %20'si beyne gidiyorsa 400 kalori sadece düşünmek, nefes almak, hayatta kalmak için kafamızın içinde yakılıyor. Şimdi şöyle düşün. 400 kalori neye denk gelir? Mesela bir dilim pizza yaklaşık 250 kalori. İki dilim pizza yedin mi? Beyin günü çıkardı. Tabii sadece beyin için. Vücut o arada ben de varım diye bağırıyor olabilir. Ama beynimiz bu kalorileri nasıl harcıyor? Oturup sınavda matematik problemi çözerken mi, yoksa TikTok'ta saatlerce video izlerken mi daha çok yakıyor? İşte olay burada başlıyor. Bilim insanları beynimizin çoğu enerjiyi aslında boşta harcadığını söylüyor. Evet, yanlış duymadınız. Beyin dinlenirken bile deli gibi enerji harcıyor. Yani abi ben hiçbir şey yapmıyorum, beynim de çalışmıyor diyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü beynin arka planda nefes almanı, kalbini çalıştırmanı, vücut sıcaklığını ayarlamanı, hatta göz kırpmanı bile kontrol ediyor. Yani zannediyoruz ki sadece ders çalışırken ya da işte rapor hazırlarken beyin çalışıyor ama asıl iş arka planda. Hani bilgisayarın arka planda güncelleme yapması gibi. Sen fark etmiyorsun ama bir bakmışsın şarj gitmiş. Peki yoğun düşünceyle uğraşınca, mesela Einstein gibi evreni çözmeye kalkınca beyin daha fazla mı yakıyor?
Bilim insanları diyor ki, evet ama düşündüğün kadar değil. Yani beynin maksimum kapasiteyle çalıştığında enerji tüketimi normalden sadece %5-10 kadar artıyor. Yani bir matematik olimpiyatı çözsen bile 400 kalorinin üstüne anca 20-30 kalori daha ekliyorsun. Bir çay kaşığı Nutella kadar. O yüzden çok düşündüm kilo vermem lazım diyorsan maalesef öyle olmuyor. Yani düşünerek six pack yapılmıyor dostlar. Şimdi beyin enerjisini nereden alıyor? En sevdiği kaynak glikoz, yani karbonhidratlardan gelen şeker. O yüzden uzun süre aç kalınca ya da düşük karbonhidratlı diyet yapınca kafa bir tuhaf olur ya, işte sebebi bu. Beyin, alo, yakıt bitti diye alarm veriyor. Hatta bazen sınavdan önce çikolata yemek iyi gelir derler. Çünkü çikolata hızlıca glikoza dönüşüp beyne enerji sağlar. Ama tabii çikolatayı abartırsan beyin daha hızlı çalışacak diye bir şey yok. Sadece sen daha mutlu oluyorsun. Hatta bazen daha uykulu. Şimdi gelin bir deney yapalım. Farz edelim ki bir gün boyunca sadece Netflix izledin, hiç hareket etmedin, sadece uzandın. Beynin yine 400 kaloriyi harcıyor. Peki bütün gün sudoku çözdün ya da satranç oynadın? Evet, birazcık daha fazla harcıyor ama bu fark sandığın kadar büyük değil. Yani beyin temelde varsayılan modda çalışırken de enerji harcıyor. Bu da demek oluyor ki beynimiz en tembel anımızda bile enerji canavarı. Gelelim merak edilen başka bir konuya. Beynin enerji tüketimi yaşa göre değişir mi? Evet, değişiyor. Özellikle çocukluk döneminde beyin çok daha fazla enerji harcıyor. Mesela 5 yaşındaki bir çocuğun beyni vücudunun toplam enerjisinin %50'sine kadarını kullanabiliyor. Düşünsene, çocuklar neden bu kadar hareketli, oyun delisi ve sürekli soru soruyor? Çünkü beyinleri turbo modda. O yüzden çocukların neden bu kadar çabuk acıktığını şimdi daha iyi anlıyoruz, değil mi? Bir de şu var. Beyin enerji harcamayı azaltmak için sürekli kısa yollar buluyor. Mesela sabah kalkıp diş fırçalamak veya eve aynı yoldan gitmek gibi günlük alışkanlıklarımız beynin otomatik pilota geçip daha az enerji harcamasını sağlıyor. Yani alışkanlıklar aslında beynin tasarruf modu. Ama yeni bir şey öğrenmeye kalkınca beyin, hadi bakalım ekstra enerjiye ihtiyacım var diyor ve biraz daha fazla kalori yakıyor. Günlük yaşantımızda beynimizin enerji tüketimini artırmak mümkün mü? Evet ama dediğim gibi bu artış çok büyük olmuyor. Mesela yeni bir dil öğrenmek, enstrüman çalmayı denemek, bulmaca çözmek gibi aktiviteler beynin farklı bölgelerini aktive edip az da olsa ekstra kalori yakmasına sebep oluyor.
Ama hani bugün 3 saat matematik çalıştım, kesin bir kilo verdim diye düşünme, öyle bir şey yok. Beynin enerji tüketimini etkileyen başka faktörler de var. Mesela stresli olduğumuzda, sınavdan önce ya da önemli bir toplantıdan önce beyin biraz daha hızlı çalışıyor ve buna bağlı olarak biraz daha fazla glikoz kullanıyor. Ama bu da seni zayıflatacak kadar fazla değil. Yani sınav stresiyle kilo verdim diyorsan o tamamen psikolojik. Beyin hastalıklarında ise işler değişiyor. Mesela epilepsi, Alzheimer gibi bazı beyin hastalıklarında beynin enerji kullanımı azalabiliyor ya da değişebiliyor. Bu da beyin fonksiyonlarını etkiliyor. O yüzden sağlıklı beslenmek ve beyne iyi bakmak önemli. Bir de gelin beynin enerji tüketimini gerçek hayattan bir örnekle anlatalım. Mesela bir süper bilgisayar düşün. Binlerce işlemci var ve çok fazla elektrik harcıyor. Beyin ise yaklaşık 20 watt enerji ile çalışıyor. Yani bir ampul kadar. Ama bir ampulle kıyaslanamayacak kadar akıllı. Yani beyin hem enerji cimrisi hem de süper verimli. Şimdi işin eğlenceli kısmına gelelim. Eğer beynin bu kadar enerji harcıyorsa, acaba ne zaman düşünmekten yoruldum dediğimizde gerçekten yorulmuş oluyor muyuz? Aslında beyin nadiren tamamen yoruluyor. Yani beyin arıza vermez ama bazen konsantrasyon düşer, motivasyon kaybolur. Çünkü glikoz seviyesi biraz düşer. O zaman da bir çay yapayım, bir kahve içeyim isteği gelir. Yani beyninize yakıt vermeyi ihmal etmeyin. Son olarak şöyle özetleyelim. Beynimiz vücudumuzun en küçük ama en çok enerji harcayan organı. Günde ortalama 400 kalori harcıyor. Ama bu kalori miktarı düşünerek, bulmaca çözerek ya da gün boyu sosyal medyada dolaşarak çok fazla değişmiyor. Yani kilo vermek istiyorsan sadece düşünerek değil, biraz hareket de şart. Ama beyninize iyi bakın. Çünkü o çalışmadığında hiçbir şey çalışmıyor. Eğer bu videoyu izlerken beyninizin yaktığı 400 kalorinin bir kısmını eğlenerek harcadıysanız ne mutlu bize. Şimdi sizden klasik kapanış ricamız var. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve hala abone olmadıysanız hemen abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beyninizi yormayın ama eğlendirin. Hoşça kalın.